Ben kendi ırkımı daha fazla sevebilir miyim, kayırabilir miyim, kollayabilir miyim? O ayrı bir şey. El meru yuhibbu kavmu. Bir kişi kendi kavmini, kendi akrabasını, kendi ırkını sevebilir, ona bir özellik atfedebilir. Hemşericilik var mı? Var. Yani ben askerde bile gidiyorsun, bir yoldaş olur. Aa, bu benim hemşerim. Hemşeriler birbirini bulur. Ondan sonra birbirinin dilinden anlar, örfünden anlar, lügatından anlar, bilmem ne, bilmem ne. Bunlar İslam'a zıt şeyler değil. Bunlar İslam'a zıt şeyler değil. Ama diğer bir Müslüman kardeşini iteklemek, dışlamak, hakir görmek. Ondan sonra zaten vatandaşlık hukukunda kimsenin kimseden eksiği yok şu an. Bir eksiği yok. Herkesin kimliği bir, şeyi bir. O da e, efendim bir yere gelebiliyor. E, memuriyette, amiriyette vesairede, şurada burada. E tabii ki vatandaşlık şartı aranıyor tabii ki. Vatandaş olmayanı da memur yapacak halleri yok. Ama vatandaş olduktan sonra bunu Arap mıdır, Türk müdür, Kürt müdür öyle de bir sorun yok yani. Ve lakin bunu kaşıdılar. Kaşıya kaşıya bugüne getirdiler. Şimdi onun için iki milyarlık bir ümmetiz. Şimdi Batılılar, kafirler bizim için senaryo yazıyorlar, çiziyorlar, uyguluyorlar. Bin yıl bu senaryoları kim yazıyordu? Selçuklular yazıyordu, Osmanlılar yazıyordu, ecdadımız yazıyordu, Kanuniler yazıyordu, Sultan Selimler yazıyordu. E, İslam ümmeti yazıyordu. Sonra şimdi gavurlar yazmaya başladı. Biz figüran olduk. Bugüne kadar figüran olduk. Artık bir yerde dur dememiz lazım. Ve biz bu e, şeyleri, adamlar yüz sene evvel, iki yüz sene evvel Yahudi toplanıyor. İşte efendim e, Theodor Herzl midir, Herze midir, bilmem nedir. Erbakan Hoca çok anlatırdı bunları. Yani adamlar yüz yıl e, bir proje yapıyor, onu bazı aşıyor, bazı zaman geçiyor, on yıl, yirmi yıl, otuz yıl rotar yapıyor, tehir yapıyor ama en nihayetinde bir hedefe kilitleniyor. Çünkü neden? Herifler yemiyor, içmiyor, lükse düşkünlük etmiyor, keyif yapmıyor, kendi içlerindeki birliği bozmuyor. Bizi de birbirine düşürdüler, gücümüzü perişan ettiler. Bizim gücümüz hepsinden fazla. Onun için şimdi kardeşlerimiz e, birlik üzerine kurulan bir senaryo oluşturmak lazım. Çünkü bu birlik, beraberlik olmazsa, şimdi Kürtlerle bin yıllık kader birliğimiz var. İnşallah devam edecek. Şimdi Malazgirt Savaşı diyor, Alparslan ordusunda vardı. Orada da yardım aldı bazı Kürt beylerinden vesaire. Malazgirt Savaşı'nda altmış bin kişilik ordu var diyor. Yani tarihçiler on bin Kürt askerleriydi. E şimdi bu altıda bir midir, beşte bir midir? Ya biri de bir, bini de bir. Bunlar da var mıydı burada? Vardı kardeş. Çanakkale'de var mılar? Varlar. Çanakkale'ye gittik, şehitlikleri kaç kere gezdik. Araplar var mı? Var. Halep'ten var mı? Var. Yemen'den var ya. Var her yerde. İslam ümmeti, Osmanlı ümmetçilik yaptı.
O zaman neydi? Birliktelik vardı. E şimdi bu bölücülükten ne oldu? Bu hale geldi. Ondan sonra efendim e, ilk Osmanlı medreseleri kurulmuş. Davud-u Kayseri var. Davud-u Kayseri çok önemli e, bir alim. E, ilk medreselerde, zannedersem İznik'te kabri şerifini de ziyaret ettik. E, o birkaç yerde de var bu. Kayseri olunca Kayseri'den karıştırıyorlar. Hepsi aynı değil tabii. Davud-u Kayseri Hazretleri ilk medreseler İznik'te, daha İstanbul'un fethinden önce. Fethinden önce. Aynı medreselerde Taceddin Kürdi diye, Taceddin Kürdi diye Kürt ulemasından da var. Sen bunun neyini nereden ayıracaksın? Sahabe içinde Kürtlerden var. Caban-ı Kürdi. Caban, adı Caban. Taberani'de hadis rivayet ediyor. Ben bunları bir dergi yazısında hazırlayacaktım, uğraştım ettim, arada fırsat bulamadım. Kaç tane hadis rivayet etmiş. Onun oğlu var. Ee, o oğlun adını şu an belki unuttum. O da babasının oğlu. Kürdi diye sahabeden Kürdi mahlasıyla sahabeden Caban Hazretleri var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi, biat etti, sahabeden oldu. Şimdi bizim burada ne işimiz var? Selman Hazretleri Fars milletinden geldi, Farisi. Suheyb Hazretleri Rum asıllı. Geldi Suheyb-i Rumi. Rumi değil mi? Suheyb-i Rumi Hazretleri. Bilal Hazretleri Habeşistan. Etiyopya Arap değil ki. Etiyopya Arap değil. Habeşistan Arap asıllı değil. Bilal Habeşi. İslam'da bunların hepsi kaynaştı mı? Birleşti mi? Birleşti mi? Bu kadar basit ya. Onun için Arapları, Kürtleri, Türkleri birbirine düşman etmek isteyen güçler harıl harıl çalışıyor. İngilizler Birinci Cihan Harbi'nden sonra en büyük başarısı bu. Birinci Dünya Harbi'nden sonra İngiliz gavuru bütün bu haritaları çizen, bütün bu rolleri biçen, şu anda bile S D G M D G işleri sadece Amerika değil, İngiliz yine. Buraların haritaları hep İngiliz'in şeyinde. Yahudi de işte Yahudi'yle de şey gidiyor, tam da Yahudinin dediğini yapsalar her yeri bir anda alması lazım. O da tam işlerine gelmiyor. İşte böyle bir arada derede kalmışlar. Allah birbirine düşürsün, aralarındaki adavet ve buğz ve nefretleri igra eylesin, körüklesin, birbirine menfaatlerini çeliştirsin, çatıştırsın, çakıştırsın, belalarını birbirinden göstersin Allah-u Teala. Müslümanlar da halas eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.